Merhabalar arkadaşlar. Bu videoda beşinci sınıf birinci ünite birinci alt başlık doğal sayılar ve ikinci videoyla karşınızdayız. Hemen başlayalım. Ama önce ne yapacağız bu videoda ona bakalım. Sayı değeri ve basamak değerini işleyeceğiz. Hangi alt başlıkları işleyeceğiz? Sayı değerine bakacağız, basamak değerine bakacak, bakacağız. Sayı tırtılımız var, çok tatlı, ona bakacağız. Basamak çözümlemeye bakacağız. Rakamlarla farklı sayılar oluşturacağız ve bir sürprizimiz var. Video devamında göreceğiz. Şimdi sayı değeri ve basamak değeri. Hemen başlayalım. Sayı değeri. Sayı değeri rakamın kendisidir. Sadece bu, rakamın kendisi. Basamak değeriyle falan alakası yok. ikinin sayı değeri diyor. Bak ikinin sayı değeri. Hiç basamaklarla birler, onlar, yüzler, binler bunlarla hiç ilgilenmiyorum. ikinin sayı değeri iki. O kadar. dördün sayı değeri dört. beşin sayı değeri evet, sadece rakamın kendisi. sekizin sayı değeri o da sekiz oluyor. Bu kadar. Basamak değeri. Şimdi basamak değeri de söz konusu basamakta kaç adet olduğunu gösteriyor. Kaç tane var o basamakta onu gösteriyor. Şimdi bakalım hemen birler basamağımıza bakalım. Onlar basamağı, yüzler basamağı ve binler basamağı. Sayımız burada iki bin dört yüz elli sekiz. Bakalım hemen en sondan başlayıp en küçük basamaktan başlayıp başlayalım. sekiz, sekiz tane birlik varmış. Ben de hemen sekiz tane birlik alıyorum. Birler bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane birliğim var. Bunu hemen birler basamağıma doldurdum. Geldim onlar basamağı. Onlar basamağında beş tane onluk varmış. Ne yapıyorduk biz bu, biz bu birlikleri böyle, böyle dizip dizip onlukları oluşturuyorduk değil mi? Onluklardan kaç tane var? beş tane var. on, yirmi, otuz, kırk ve elli. beş adet onluk da var burada. Şimdi yüzler basamağında dört tane yüzlük varmış. Böyle gittikçe basamaklar artıyordu, hatırlıyoruz değil mi? Birler, onlar, yüzler, binler, on binler diye. Şimdi dört tane yüzlük var. E, yüzlükler de bunlardan on tane, on taneyi birleştirdiğimizde oluşuyordu. Şimdi buradan on tane on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Bunları birleştirdiğimizde yüzlükler oluşuyordu. Kaç tane yüzlük varmış burada? dört tane. yüz, iki yüz, üç yüz ve dört yüz tane çokluk var. Yani şunlardan demek ki dört yüz tane varmış. Sadece şu basamakta. Hemen binlere geçiyorum. iki tane binlik varmış. Binlikler de şu yüzlüklerin on tane böyle dizilmesiyle oluşuyor değil mi? Hemen binliklerime bakayım, şuradan alayım binliklerimi. bin ve iki bin. Burada da iki bin tane şu küçüklerden var. Basamak değeri böyleydi değil mi? Çokluk olarak böyle ifade ediliyordu. Peki diyor ki basamak değerini bulmak için rakam ve basamak çarpılır diyor. Şimdi ne demek istiyor? Birler basamağına bakalım hemen. sekiz tane birlik var değil mi? Ben teker teker toplayarak e, ne, ne buldum? sekiz tane birlik buldum. Şimdi diyor ki bunu teker teker toplayacağına diyor çarp diyor. sekiz çarpı bir sekiz olsun diyor. Zaten çarpmak demek, çarpma demek ne demek? Tekrarlı toplama demek. Teker teker toplayacağınıza aynı sayıyı çarpın olsun bitsin. Biz de öyle yapacağız. sekiz tane birlik olduğu için sekiz çarpı bir sekiz diyeceğiz. sekiz tane çokluk var burada. Burada on, yirmi, otuz, kırk, elli. Diyor ki rakam ve basamak çarp. beş tane onluk var değil mi? elli diyeceğim, on, yirmi, otuz, kırk toplayacağıma beş çarpı on elli derim. Bu kadar basit. Yüzlüklerden dört tane yüzlük var. dört çarpı yüz dört yüz. Binliklerden kaç tane var? iki tane var. iki çarpı bin iki bin olacak. Bu kadar. Buradan bahsediyor burada. Hemen kenara alayım. Dedik ki basamak değerini bulmak için rakam ve basamak çarpılır. Bu kadar basit. Evet. Hemen bakalım mı tekrar? Ne yapıyoruz? sekiz. sekiz çarpı bir ne dedik? sekiz dedik. Se- pardon beş. beş çarpı on elli oluyor. dört çarpı yüz dört yüz oluyor. iki çarpı bin iki bin. Bu kadar. Bunlar basamak değerleri oluyor. Şimdi diyor ki basamak değerleri toplamı sayının kendisini verir. Hmm. Hemen bir bakalım mı? Gerçekten öyle mi? E zaten basamakları biz niye yapıyoruz? O e, çoklukları zaten sayı o çoklukları göstermek için kullanıyoruz basamakları. E, çoklukların toplamı bize zaten sayının kendisini verecek. Hemen bir deneyelim. iki bin en büyükten başlayıp aşağı doğru yazacağım, toplayacağım. iki bin sonra dört yüz. Basamakların alt alta gelmesine dikkat ediyoruz toplama işleminde. Birler basamağının altında birler basamağı, onlar basamağının altında onlar basamağı, yüzler basamağının altında da yüzler basamağı olmalı. Ona dikkat ediyoruz. elli ve sekiz. Birler basamağının altında da sekiz geldi. Hemen toplayacağım. Bakalım gerçekten sayı veriyor mu? sıfır, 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 sıfır topladım. sekiz. sıfır, sıfır artı beş daha beş. sıfır, dört daha dört. iki. Başka burada hiçbir şey yok. Olmayan kısımlara sıfır yazabilirsiniz bak. Yokluk matematikte sıfır diye ifade ediliyor. ikiyi de buraya indirdim. Ne oldu? iki bin dört yüz elli sekiz, iki bin dört yüz elli sekiz. Evet. Basamak değerleri toplamı gerçekten sayının kendisini verdi. Zaten basamağın amacı bu. Hemen geçiyorum. Sayı tırtılıma. Sayı tırtılımızı önce bir tanıyalım. Sayı tırtılımızı. Şimdi sayı tırtılı birler, onlar, yüzler basamağı diye gidiyor. Bir, birler basamağı.
Şimdi birler basamağı, e, biz son bölük ismini okumuyorduk ya, bu yüzden fermuarlı emoji gibi bölük ismini okumuyoruz. Birler, onlar ve yüzler, değil mi? Şimdi nereye geçiyorum? Binler bölüğüne geçiyorum. Hemen geçiyorum binler bölüğüne. Neydi? Bölük ismi basamağın, en küçük basamağın ismini alıyordu. Bakın burada binler bölüğü. Hemen geçiyorum. On binler ve yüz binler. Peki şimdi nereye geçeceğim? Milyonlar bölüğüne. Hemen milyon neydi? En küçük basamağın ismini alırdı. Milyonlar bölüğü on milyon ve yüz milyon. Sayı tırtılımız bu. Bakın bu birler bölüğü, sarılar binler bölüğü, kırmızılar milyonlar bölüğü. Şimdi içinde sayılara göre şöyle sayılar devam edecek ve biz burada sayımızın değerini bulacağız. Şimdi sayımız ve altında da basamak değeri veriyor. O şekilde bulacağız. Hemen bir bakalım. Şunları yerine yerleştirelim ve başlayalım sayımızı sayı tırtılımızda yazmaya. Bu arada bu materyali e, isterseniz siz de yapabilirsiniz. Çok kolay yapması. Şöyle renkli fotokopileri bilgisayarda şunları çıkarıyorsunuz. Sonra şu anahtar delikleri oluyor ya. Bunu zımbayla, zımba o delik aletiyle deldiriyorsunuz. Şöyle e, anahtarlıkları böyle yerleştiriyorsunuz. Çok da güzel bir materyal oluyor. Bakalım. Birler basamağında sadece bir çokluk var. Hemen birler basamağına geliyorum. sıfır. sıfır söylenmiyor zaten. sıfır, bir. Bir çokluk değil mi? Şimdi geldim onlar basamağında beş var. Hmm. Hemen yokluktan başlayacağım. on, yirmi, otuz, kırk ve elli. beş tane onluk. beş çarpı on elli oluyor. Bakın basamak değeri de şurada. Hemen yüzler basamağında ne var? Yüzler basamağında sekiz var. O zaman ben ne yapacağım? sekiz, yüz, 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 yüz diye gideceğim değil mi? sıfır yok. Basamak değeri de yine sıfır. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz ve sekiz yüze geliyorum. Evet. sekiz yüzün basamak değeri sekiz çarpı yüz, sekiz yüz. Peki hemen binler bölüğüne geçiyorum. Binler bölüğünde ne var? yedi var. Bana yedi bin lazım. Söylemiyorum ilk önce. bir bin, iki bin, üç bin, dört bin, Evet. Evet, beş bin, altı bin ve yedi bine geliyorum. yedi çarpı bin, yedi bin. Basamak değeri ne oldu? yedi bin oldu. Şimdi geçeyim buna. on binler basamağında ne var? iki var. on binler basamağında iki var. Hemen arkasını çeviriyorum. sıfır. Basamak değeri de sıfır. on bin, yirmi bin, otuz bin, kırk bin, elli bin, iki bin var değil mi? Birler, onlar, yüzler, binler, on binler. Evet, on binde, pardon iki bin varmış. Ben niye o kadar gittim ya? iki çarpı on bin, yirmi bin olacak. Evet, yirmi bin de burada. Hemen geçiyorum nereye? sıfır. Yüz binler basamağı. Yüz binler basamağında hiçbir şey yokmuş. Bakın hiçbir şey yok. Hiçbir şey yoksa söylemiyorum değil mi? sıfır. E sıfır çarpı yüz bin yine sıfır eder. Değil mi? Yokluk çarpma işleminde yutan eleman. Yutuyor, içine alıyor kara delik gibi ve basamak değeri de yine sıfır oluyor. Şimdi nereye geçiyorum? Evet, kırmızılara, yani milyonlar bölüğüne. Milyonlar bölüğü. Kaç tane var? üç tane var. Yani üç çarpı bir milyon, üç milyon. bir milyon, iki milyon ve üç milyon. iki milyoner ister, <laughs> iki milyoner ister de gibi hissettim kendimi. üç milyon. üç çarpı bir milyon, üç milyon etti. Şimdi nereye geçiyorum? on milyonlar basamağına. on milyonlar basamağında kaç tane varmış? altı adet varmış. sıfır, on milyon, yirmi milyon, otuz milyon, kırk milyon, elli milyon ve altmış milyon. Hemen burada altmış milyon da burada. altı çarpı on milyon, altmış milyon basamak değerini şöyle gösterdi. Bunları topladığımızda yine sayının kendisini elde edeceğiz. Geldik son basamağımıza, yani yüz milyonlar basamağı. yüz milyonlar basamağını hemen çeviriyorum. sıfır, yüz milyon, iki yüz milyon, üç yüz milyon, dört yüz milyon. dört çarpı yüz milyon, dört yüz milyonla şöyle altta gösteriliyor. Sayı tırtılımız da böyle. Şimdi bunları bir kenara alıyorum ve devam ediyorum. Şimdi bu sayıyı, sayı tırtılımızı ne yapacağız? Çözümleyeceğiz. Hemen basamak merdivenine yerleştirdim. Sayımız burada. Yine aynı sayı. dört yüz altmış üç milyon yirmi yedi bin sekiz yüz elli bir. Şimdi en küçük rakamdan başlayıp da bunları basamak değerli merdivenine yerleştireceğim. Ama ilk önce basamak merdiveninde basamakları belirleyeyim. En alt basamak en küçük birler basamağı, sonra onlar, sonra yüzler. Evet, duyamıyorum, duyamıyorum.
Binler. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler. Sonra yüz binler. Sonra milyonlar. Sonra on milyon. Ve son olarak yüz milyon. Değil mi? Merdivenime yerleştirdim basamakları. Şimdi rakamları yerleştirme zamanı. Hemen en küçük basamak, e, rakamdan başlayıp basamaklarımı yerleştireceğim. sıfır. sıfır nerede? Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binlerde. Yüz binler nerede? Burada. Hemen altına yerleştiriyorum sıfırımı. Bir nerede? Bir. Burada. Birler basamağındaymış zaten. Peki, peki, peki. Sıfır gitti. Bir gitti. İki. İki de. İki nerede? Birler, onlar, yüzler, binler. Evet, on binlerde. İki geldi buraya. Bunu gönderdim. Üç nerede? Üç. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler. Evet, milyonlar da. Hemen üçü de şöyle yerleştirdim. Gönder. Dört nerede? Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar, on milyon ve evet yüz milyonda. Peki dördü de gönderdim. Beş nerede? Beş. Birler, onlar. Beş buradaymış. Hmm, altı nerede? Burada. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar, on milyon. Altı burada. Gönderdim. Yedi nerede? Birler, onlar, yüzler, binlerde. Sekiz nerede? Birler, onlar, yüzlerde. Tamam, basamak merdivenine yerleştirdim. Şimdi basamağımı çözümleyeceğim. Şu merdiveni düz yapacağım artık. Şu yürüyen merdivenler oluyor ya, sona doğru böyle düzeliyor. Onun gibi yapacağım. Basamak çözümleme. Basamak çözümleme sayıyı basamak değerleri toplamı şeklinde yazmaktır. Basamak değerleri toplamı şeklinde nasıl yazıyorduk? Görmüştük hani hatırlıyorsak. Hemen şu şunu alayım. Kalemimi şöyle alayım. Şimdi ne yapıyorduk? Basamak değerleri toplamı şeklinde sayı ve basamağı çarparak buluyorduk değil mi? dört çarpı yüz milyon. dört çarpı yüz milyon. Şimdi altı çarpı on milyon. Şimdi üç çarpı milyon. Şimdi bunları yavaş yavaş topluyorum. Ne yapıyorum? Artık gideceğim toplamaya. Ne yapacağım? üç milyon. yüz binler basamağı. sıfır. sıfır çarpı yüz milyon. Pardon, yüz bin. Şimdi iki çarpı on bin. Topluyoruz. Ne yapıyoruz? Hepsini topluyoruz. Bunu ne yapacağız? Toplayacağız, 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 toplayacağız. Devam ediyorum. Topladıkça bu ne yapacak? Basamak çözülecek, değil mi? Topladıkça basamak çözülecek. ikiyi yaptım. yedi. yedi çarpı bin. yedi çarpı bin. Devam. sekiz çarpı yüz. Devam. beş çarpı on.
Devam. bir çarpı bir. Evet. İşte basamak çözümleme bu. Sayıyı basamak değerleri toplamı şeklinde yazmaktır. E zaten biz bunu topladığımızda neyi elde edeceğiz? Hemen yapalım. Sayıyı elde ediyorduk değil mi? Hemen bir gösterelim yine burada. Birler basamağı. Birler basamağında ne var? bir var değil mi? Hemen merdivenin en altından başlıyorum. bir var. Onlar basamağında ne vardı? beş vardı. beş çarpı on, elli. Yüzler basamağında sekiz vardı. sekiz çarpı yüz, sekiz yüz. Binler basamağında ne vardı? yedi vardı. yedi çarpı bin, yedi bin. iki çarpı on bin, yirmi bin. sıfır çarpı yüz bin, yine sıfır, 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 sıfır yutan eleman çarpmada. Çarptığı gibi yutuyor. Kara delik gibi yanına yaklaştığınızda, çarpmaya çalıştığınızda, ona çarpışmaya çalıştığınızda hemen sizi kara delik gibi yutuyor. Sıfırın özelliği bu. Şimdi geldim üç çarpı bir milyon. üç milyon. dört, altı çarpı on milyon. Evet, böyle oldu. dört çarpı yüz milyon, dört yüz milyon oldu. Ne yapıyorduk? Bunları hemen bir toplayalım. Topladım birler basamağını bir. Topladım onlar basamağını beş. Yüzler basamağı sekiz. sıfır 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 topladım yedi. Topladım iki. Topladım sıfır. Topladım üç. sıfır altı daha altı. dört. Olmayan kısımları sıfırda yazabilirsiniz. dört. Ne oldu? dört yüz altmış üç milyon yirmi yedi bin sekiz yüz elli bir. Yine sayının kendisini verdi. Yine bir ispat etmiş olduk. Hemen bunları geçiyorum. Ve bir örnekle devam ediyoruz. Ne diyor? yetmiş beş milyon yüz yetmiş bir bin iki yüz doksan yedi sayısında yedi rakamının basamak değerleri toplamı kaçtır? Hmm, bulabilirim hemen. Kolay. Ne yapayım? En büyük basamaktan başlayayım mı? Toplama yapmak daha kolay olur. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar, on milyon. E, yedi çarpı on milyondan yetmiş milyon etti. Sıkıntı yok. Şimdi birler, onlar, yüzler, binler, on binler. Bu gitti. Birler, onlar, yüzler, binler, on binler. E yedi çarpı on bin ne oluyor? yetmiş bin oluyor. Değil mi? Evet. Şimdi geldim buraya. yedi çarpı bir, yedi. Şimdi ne yapayım? Bunları toplayayım. Toplarken neye dikkat ediyorduk? Ee, basamakların alt alta gelmesine. Hemen büyük basamaktan başlıyorum. Şöyle farklı bir renk alayım.
yetmiş milyon sonra yetmiş bin. Birler basamağın altına yazıyorum. yetmiş bin. yediyi de hemen birler basamağına yazıp toplayacağım şimdi. sıfır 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 yedi. sıfır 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 topladım yedi. Yine topladım sıfır sıfır ve yedi. Boş kalan kısımları sıfır yazabilirsiniz dediğim gibi. Ne oldu? yetmiş milyon yetmiş bin yedi oldu. Basamak değerleri toplamı bu oldu. Güzel. Şimdi bu problemi kısa yoldan çözmek için verilen sayıda bulunan yedi dışındaki bütün rakamların yerine sıfır yazabiliriz. Böylece aynı sonuca ulaşırız. Hı. Yani burada yedinin basamak yedi rakamının basamak değerleri toplamını soruyor. E zaten basamak değerleri toplamı sayının kendisini vermiyor mu? Ama burada sadece yedi rakamını istiyor. O yüzden geri kalan şu aradaki diğer rakamların yerine sıfır yazarak da yine aynı şekilde bulabilirsiniz. Hemen bir deneyelim mesela. Sayının yedi dışındakilerin diğer rakamları sıfır yazacağım. beşin yerine sıfır yazdım, birin yerine sıfır yazdım, yediyi yazıyorum. birin yerine sıfır yazdım, ikinin yerine sıfır yazdım, dokuzun yerine sıfır yazdım, yedi yazdım. Hemen üçlü gruplara ayırayım sondan başlayıp ayırdım, ayırdım. Aynı sonucu verdi bakın. Demek ki teker teker toplamamıza gerek yok. Zaten diğer rakamların yerine sıfır yazdığımızda sayının rakamın yani basamak değerleri toplamını hemen bulabiliyoruz. Şimdi geçiyorum rakamlarla farklı farklı sayılar oluşturmaya. beş basamaklı en büyük sayıyı diyor. Şimdi biz zaten sayıları oluşturmak için rakamları kullanıyoruz. dokuz tane e, sıfırla beraber on tane rakamımız var zaten. E şimdi büyük basamaklara büyük rakamları kullanayım ki sayım büyük çıksın. Her zaman basamak hani binler basamağı daha büyüktü ya. O yüzden ne kadar çok şöyle binler basamağı kullanırsam o kadar çok rakam büyük kullanırsam o kadar çok sayım büyük çıkacak. Şimdi bakayım. beş basamaklı en büyük sayı. En büyük rakam dokuz, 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 dokuz. Bütün rakamlara dokuz kullanabilirim. dokuz tane binlik, dokuz tane ha, dokuz tane on binlik, dokuz tane yüz bin, e, pardon binlik, dokuz tane yüzlük, dokuz tane onluk, dokuz tane birlik olur. O muhteşem olur. Şimdi diyor ki beş basamaklı rakamları farklı en büyük sayı. Rakamları farklı diyorsa tamam, büyük basamaklara büyük rakamları koymaya yine dikkat edeceğim. dokuz bir kere kullandım. Onun bir küçüğü sekiz. Bir kere kullandım. Onun bir küçüğü yedi. Onun bir küçüğü altı. Onun bir küçüğünü kullanırım. Olur biter. Sıkıntı yok. Rakamları farklı dese de bir şey olmaz. Şimdi beş basamaklı en büyük çift sayı diyor. Tamam. Gene büyük basamaklara büyük rakamları koymaya devam ediyorum. dokuz, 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 dokuz. Aha. Tek ve çift sayı olduğunda olması için neye dikkat ediyordum? Birler basamağına. Birler basamağı benim için tek mi çift mi olduğunu belirleyen şey. En önemli şey, hatta tek şey. Bakalım en büyük çift sayı diyor.
E, dokuzu kullandım. E, sekizi kullanacağım değil mi? Onun bir küçüğü sekiz. sekiz de zaten çift bir rakam. Tamam, sıkıntı yok. Hemen geçiyorum. beş basamaklı rakamları farklı en büyük çift sayı. Rakamları farklı diyor. Tamam. dokuzu kullanayım. sekizi kullanayım büyük. yediyi, altıyı, beşi kullanamam. beş çünkü tek bir rakam. Onun bir altı, dördü kullanabilirim. Bu kadar. Hemen geçiyorum beş basamaklı en büyük tek sayıya. Şimdi tek sayı diyor dokuz. dokuz. Bana bir sınırlama göstermemiş. Rakamları farklı dememiş. Ben yine devam ediyorum. Büyük rakamları kullanıyorum. E dokuz e, tek bir rakam kullanabilirim. Tek olması için. Sıkıntı yok. Rakamları farklı en büyük tek sayı diyor. Rakamları farklı. dokuz, sekiz, yedi, altı, beşi kullanabilirim. O da tek. Sıkıntı yok. Şimdi devam edelim. Bu sefer küçük sayılar oluşturalım. beş basamaklı en küçük sayı. beş basamaklı en küçük sayı için, en küçük için, şimdi en küçük için küçük rakamları kullanmalıyım. sıfır, bir, iki öyle gidecek. sıfır yokluğu ifade ettiği için başa koyulmuyordu. Ona dikkat edeceğiz. sıfır yokluğu ifade ediyor. O yüzden sıfırı kullanmıyorum, başa getirmiyorum. İlk önce biri getiriyorum. Ama şimdi sıfırı kullanabilirim artık. Başa getirmediğim sürece sıfırda sıkıntı yok. sıfır, sıfır küçük ya. Diğer basamakları da sıfır yazıyorum bu yüzden. Tamam. beş basamaklı rakamları farklı olacak. Hmm, tamam. Yine küçük bir rakam, en küçük bas, yani büyük basamaklara küçük rakamlar koyuyorum ki küçük çıksın diye. bir, sıfır, bir, sıfırı kullandım. Şimdi iki. iki küçük ya ondan sonra. üç, dört. Tamam, bu kadar. beş basamaklı rakamları yok. beş basamaklı en küçük tek sayı diyor. Tek. Tamam, devam edeyim. Tek sayı biri başa aldım. En küçük dediği için yine sıfır alıyorum. Yine de e, en küçük tek sayı bir sınırlama göstermemiş. sıfır, sıfır. Sonuna dikkat etmeliyim. Çünkü sonunda e, belirliyor tek mi çift mi olduğunu. E, sıfır çift bir rakam. O yüzden sıfırı alamıyorum. Diğer e, küçük onun bir büyüğü bir oluyor. bir gelebiliyor. Şimdi beş basamaklı rakamları farklı en küçük tek sayı. Devam. bir rakamları farklı diyor. Dikkat. sıfır, biri kullandım. iki, üç, tek sayı diyor. dördü kullanamam. dört çift bir rakam. beş kullanırım. Tamam, olur biter. Rakam yok. beş basamaklı en küçük çift sayı. Devam. biri aldım. Ee, en küçük çift sayı diyor. sıfır. Bir, bir sınırlama göstermemiş. sıfır, sıfır. E, sıfır da çift zaten. Sıkıntı yok. Gördük mü? Tamam. Bakın beş basamaklı en küçük çift sayıyla beş basamaklı en küçük sayı aynı. Niye? Çünkü birler basamağı beni ilgilendiriyor. Rakamları farklı demediği sürece beni ilgilendirmiyor. Çift için zaten birler basamağı beni ilgilendirdiği için aynı çıktı yine. beş basamaklı rakamları farklı en küçük çift sayı. bir kullandım. sıfır, iki, üç. Şimdi birler basamağı beni ilgilendiriyor. dört kullanmam gerekiyor. dört de zaten çift bir rakam. Şimdi diyor ki sıfır, üç, beş, sekiz, dokuz benim belirlediğim rakamları kullan. Rakamlarını birer kez kullanarak yazılabilecek en küçük sayı. Hmm. En küçük dediği için en büyük basamakları, en küçük rakamları almalıyım değil mi? Sıfırı başa alamam. Ondan sonra en küçük üç oluyor. Tamam, o zaman ben de üç alacağım. Sonra küçük sıfır. Sonra küçük beş. Sonra sekiz. Sonra dokuz. Tamam. Ne oldu? otuz bin beş yüz seksen dokuz oldu. Şimdi geldik sürprizimize. Sürprizimize hemen bir bakalım. Basamak tekerlemesi. Nedir bu basamak tekerlemesi hocam? Basamak tekerlemesi basamakların nasıl, ne kadar çokluğu ifade ettiğini göstermek için bir tekerleme yaptık şimdi ve beraber bir etkinlik yaptık. Hemen bir bakalım. Bir kişinin on koyunu varmış, yüz kilo süt vermiş, bin çocuk içmiş, on bin parmağa can gelmiş, yüz bin damar oynamış. bir milyon nöron haber salmış, on milyon yıldız parlamış ve yüz milyon kilometre uzaktan güneş doğmuş.
Bir kişinin on koyunu varmış. Yüz kilo süt vermiş. Bir tane çocuk içmiş. On bin parmağa can gelmiş. Yüz bin damar oynamış.
Bir, bir milyon nöron haber salmış.
On milyon yıldız parlamış.
Yüz milyon kilometre uzaktan güneş doğmuş.